Evet sevgili öğrencilerim merhaba. Bu hafta sizlere ilk olarak milli marşımız olan İstiklal Marşı'ndan bahsedeceğim. Öncelikle şunu mutlaka bilin sevgili çocuklarım. Ulusal marşlar devletleri temsil eder. Ülkelerin bağımsızlık simgeleridir. Resmi makamlarca onaylanarak çeşitli etkinliklerde seslendirilir. Her devletin, her ülkenin bir ulusal marşı mutlaka vardır. Bizim ulusal marşımız İstiklal Marşı'dır. İstiklal Marşımız 12 Mart 1921 yılında kabul edilmiş ve o zamanın Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey tarafından ayakta büyük bir coşkuyla okunmuştur. İstiklal Marşı ulusal bütünlüğümüzün ve bağımsızlığımızın simgesidir. İstiklal Marşı'na saygı gösteririz çünkü 1. Vatan ve bayrak sevgimizin simgesidir. 2. Özgürlüğümüzün, milli birlik ve beraberliğimizin göstergesidir. 3. Şehitlerimizin ve gazilerimizin emanetidir. İstiklal Marşımızın söz yazarı Mehmet Akif Ersoy, bestecisi Osman Zeki Üngör'dür. Hadi gelin kısaca size onlardan bahsedeyim. Mehmet Akif Ersoy İstanbul'da doğmuştur. Asıl mesleği veteriner hekimdir. Vatan sevgisini dile getiren çok şiirler yazmıştır. Tüm şiirlerini de bir kitapta toplamıştır. Osman Zeki Üngör ise İstanbul'da doğmuştur. Besteci, orkestra şefi ve keman sanatçısıdır. Birçok marş ve okul şarkısı bestelemiştir. Peki çocuklar, İstiklal Marşımızı söylerken nasıl davranmalıyız? Evet, önce rahat ve hazır ol komutlarından sonra marşı yöneten kişiye uyarak uygun bir ses tonuyla hiç kıpırdamadan ritmine uygun ve büyük bir coşkuyla söylemeliyiz. Aynı görselde olduğu gibi. Sevgili çocuklarım, şimdi size ufak bir hikaye okuduktan sonra hepinizi İstiklal Marşımızı okumaya davet edeceğim. Şimdi hikayemizi dinliyoruz.
Ada, annesi, babası ve kardeşi Deniz evlerinin balkonunda kahvaltı yapıyorlardı. Balkonları mahallelerindeki okulun bahçesine bakıyordu. O gün okullar açılmıştı ve çocuklar yavaş yavaş okula gelmeye başlamışlardı. Bahçede toplanan öğrencilerden bazıları koşup oynarken bazıları da sohbet ediyordu. Derken zil çaldı ve sonradan okul müdürü olduğunu öğrendikleri bir kişi "İstiklal Marşımız için sıraya geçelim" dedi. Tüm öğrenciler hızlıca ve düzgün bir şekilde sıraya girdiler. Bu görüntü Ada ve Deniz'in çok hoşuna gitmişti. Ardından tekrar okul müdürünün sesi duyuldu. Rahat, hazır ol. Öğrenciler sessizce beklemeye başladılar. Deniz çok merak etti. Acaba şimdi ne olacaktı? Daha önce birçok kez dinlediği İstiklal Marşı'nın saygı duruşuyla okulda söylendiğini ilk kez görmüştü. Okul müdürünün ardından kürsüye bu kez başka bir kişi geçti. Ada, "Peki bu kim?" Annesi, "Adacığım, o okulun müzik öğretmeni. Çocukların hep birlikte ve güzelce söyleyebilmeleri için İstiklal Marşı'nı yönetecek." Ada, "Peki az önce müdür neden rahat, hazır ol dedi?" Annesi, "Çünkü İstiklal Marşı bizim milli marşımız. Milli marşımız söylenirken ve dinlenirken saygı duruşuna geçmeliyiz." Annesinin tüm anlattıkları Ada ve Deniz'in çok ilgisini çekti. Aynı zamanda da çok hoşlarına gitti. Derken okulun bahçesinden İstiklal Marşı duyulmaya başladı. Ada ve Deniz hemen ayağa kalktılar. Saygı duruşuna geçtiler. Marş bitene kadar da hiç hareket etmeden marşımızı dinlediler ve söylediler. Hadi bakalım çocuklar, bu hikayeyi dinlediysek şimdi biz de İstiklal Marşımızı coşkuyla okuyalım bakalım. Evet sevgili çocuklar. Rahat, hazır ol. İstiklal Marşı için dikkat!
Sevgili öğrencilerim, havalar ısınmaya başladı. Gerekli önlemleri alarak çıkacağımız bu yaz tatile sizlerle istedim ki eğlenceli bir şarkıyla veda edeyim. Geçen sene bilenleriniz vardır. Yüksek büyük büyük dalgalar vuruyor kumsallara şarkımızı. Fakat bu sene şarkımıza evde yapacağımız marakaslarla eşlik edeceğiz. Bunun için sizlere gerekli malzemeleri sayayım. 2 adet küçük boy pet şişe ve içini dolduracağımız kuru bakliyatlar. Bunlar nedir? Nohut, mısır, yeşil mercimek, kırmızı mercimek, kuru fasulye gibi. Ama siz isterseniz içine renkli boncuklar veya renkli düğmeler de koyabilirsiniz. Marakaslarınız hazırsa şarkımıza geçelim mi? Hadi bakalım.
Yüksek büyük büyük dalgalar vuruyor kumsallara. Yüksek büyük büyük dalgalar vuruyor kumsallara. Denizin sesini dinle, bak ne diyor bizlere. Denizin sesini dinle, bak ne diyor bizlere. Yüksek büyük büyük dalgalar vuruyor kumsallara. Yüksek büyük büyük dalgalar vuruyor kumsallara. Denizin sesini dinle, bak ne diyor bizlere. Denizin sesini dinle, bak ne diyor bizlere. Fış fış dalgalar, bir o yana bir bu yana çarparlar. Fış fış dalgalar, bir o yana bir bu yana çarparlar. Denizin sesini dinle, bak ne diyor bizlere. Denizin Bak ne diyor bizlere. Yüksek büyük büyük dalgalar vuruyor kumsallara. Yüksek büyük büyük dalgalar vuruyor kumsallara. Denizin sesini dinle, bak ne diyor bizlere. Denizin sesini dinle, bak ne diyor bizlere. Yüksek büyük büyük dalgalar vuruyor kumsallara. Yüksek büyük büyük dalgalar vuruyor kumsallara. Denizin sesini dinle, bak ne diyor bizlere. Denizin sesini dinle, bak ne diyor bizlere. Fış, fış, dalgalar
Bir o yana
bir bu yana çarparlar. Fış, fış, dalgalar bir o yana bir bu yana çarparlar. Denizin sesini dinle, bak ne diyor bizlere. Denizin sesini dinle, bak ne diyor bizlere.
Yüksek büyük
büyük dalgalar vuruyor kumsallara. Yüksek büyük büyük dalgalar vuruyor kumsallara.
Denizin bak ne diyor Denizin
sesini dinle, bizlere. sesini dinle, bak ne diyor bizlere. Hoşçakalın.